Genç zenginler yetersiz giyimli adamla dalga geçiyor, Keanu Reeves olduğunu bilmeksizin o kısır gri kış sabahında otobüs şehrin hareketli sokaklarında her zamanki güzergahında ilerliyordu. Yolcular kendi düşüncelerine dalmış, birbirlerini pek fark etmeden her biri bir gün daha iş yükünün ağırlığını taşıyordu. Araç özellikle kalabalıktı. Dar koridorlarda ayakta duranlar dengelerini sağlarken diğerleri müsait koltuklara yerleşiyordu. Tam o sırada o bindi. Sade görünümlü eskimiş kıyafetler giymiş ve yanında bir baston taşıyan bir adam sessizce otobüse girdi. Derin ve sakin gözleri mütevazı görünümüne zıt bir asalet sergiliyordu. Orada bulunan hiç kimse özenle hazırlanmış o kılık değişiminin altında Hollywood'un en ünlü ve en sevilen aktörlerinden biri olan Keanu Reeves'in yattığını tahmin edemiyordu. Otobüs yolculuğa devam ederken, yolcular kendi rutinlerine dalmışken neşeli ve umursamaz sesler koridorda yankılanmaya başladı. Markalı kıyafetler giymiş ve pahalı sırt çantaları taşıyan dört genç yeni binmişti. Yüzlerinde maddi zorluklar yaşamaktan endişe duymayanların tipik özgüveni vardı. Aralarındaki en uzun boylu olanı, geri dönük şapka takan, sade adamın varlığını fark eden ilk kişi oldu. Gözleri hem eğlence hem de küçümseme, karışımı bir ifadeyle parladı, arkadaşlarını iterek alay konusu olacak yeni hedefe sessizce işaret etti. Grup stratejik bir şekilde Keanu'nun oturduğu koltuğun etrafına yaklaştı. "Bakın, müzeden kaçmış olmalı ya da öyle bir şey değil mi?" diye alay etti şapkalı genç. Sesinde bolca iğneleyici bir ton vardı. Diğer gençlerin kahkahaları sabah havasını keskin bıçaklar gibi yararak otobüs içinde yankılandı. Gri kapüşonlu bir sweatshirt giyen ikinci bir genç daha da yaklaştı. Niyetli bir hareketle markalı ayakkabısının ucuyla Keanu'nun bastonuna dokundu. "Bu baston sadece düşmemen için mi, yoksa hiçbir şeyin olmadığını mı hatırlatıyor?" diye alay etti, arkadaşlarının daha fazla gülüşünü tetikledi. Diğer yolcular sahneyi hem rahatsızlık hem de endişeyle izliyordu. Bazıları utançla bakışlarını kaçırırken bazıları birbirleriyle fısıldaşıyordu ama kimse müdahale etmeye cesaret edemiyordu. Seyircilerin sessizliği gençlerin alaylarını sürdürme cesaretini daha da körüklüyordu. Ancak Keanu sarsılmaz bir sükunetini koruyordu. Gözleri sanki gençlerin acımasız sözlerinin ona ulaşamayacağı bir manzara gibi pencereden dışarıya sabitlenmişti. Bu görünürdeki sakinlik gençleri daha da meraklandırıyor. Nasıl olur da birisi bu alaylar karşısında bu denli kayıtsız kalabiliyordu, anlam veremiyorlardı.
Alaylar tırmandıkça aralarından biri adamın tepkisizliğinden sabırsızlanarak sesini daha da yükseltti. "Hey yaşlı adam, bunda bir sorunun mu var? Fakir tüylerin yüzünden bizim bir parti yapmamızı mı istiyorsun?" İşte o anda otobüs içindeki hava tamamen değişti. Tüm yolcular sanki aynı anda nefeslerini tutmuş gibi ağır bir sessizlik çöktü. Gençlerin kahkahaları eskisi kadar kendinden emin çıkmaz hale geldi. Seslerine, önceden güven dolu olan tonlarına biraz da sinir ve endişe sızdı. Yavaşça Keanu yüzünü kaldırdı ve son alaycı sözü söyleyen gencin gözlerine direkt olarak baktı. Nihayet konuştuğunda sesi alçak ama kararlıydı. Ne güç ne para değil, hayat tecrübesi ve bilgelikten gelen doğal bir otorite taşıyordu. İlk bölüm bu gergin anla sona erdi. Otobüs yolcuları, o sabah gri kışın ortasında yaşanan ve kimsenin hayal edemeyeceği kadar anlamlı olan bu karşılaşmaya sessiz tanıklık ediyordu. "Benim param üzerinden eğlendiğinizi mi sanıyorsunuz?" diye yankılandı Keanu'nun sesi otobüs içinde sakin ve etkileyici. "Fakat bilin ki yanımda taşıdığım şey, giydiğim kıyafetlerden çok daha fazlası. Her kırışıklık, her yara izi, bu bakışın anlattığı her hikaye. Onlara asla hayal edemeyeceğiniz zorluklarla dolu, onur dolu bir yaşamın meyvesidir." Sözler sabahın sisi gibi havada asılı kaldı. Yalnızca dört genç değil, otobüste bulunan herkes o anın etkisine kapılmıştı. Bir süre önce bu denli özgüven sergileyen şapkalı genç, şimdi gözlerini yere dikmiş, elleri başındaki aksesuarı sinirli bir şekilde ayarlıyordu. Takip eden sessizlik kulakları sağır ediyordu. Diğer üç genç, ne yapacaklarını şaşkın bakışlarla tartışırken, daha önce küçümseyici tavır sergileyen gri kapüşonlunun adım attığı yer, şimdi belirgin bir rahatsızlıkla geri çekiliyordu. Diğer yolcular, şimdiye kadar izledikleri utanç ve çaresizlikle yenilenmiş bir ilgiyle olayı takip ediyordu. O adamın varlığında basit görünümünü aşan, derinlerde dokunan bir asalet vardı. "Belki abarttık," diye mırıldandı şapkalı genç. Sesi neredeyse otobüs motorunun gürültüsü arasında kayboluyordu. Sözleri fısıldanmış olsa da tanımanın ağırlığını taşıyor. Şimdiye kadar geçinilmez görünen kibir duvarında ilk çatlağı oluşturuyordu. Keanu gençlere bakmaya devam etti. Fakat şimdi bakışları yumuşamıştı. Yüzünde ne öfke ne de sertlik vardı. Bunun yerine gençlerin önceki davranışları karşısında onları daha da rahatsız eden derin ve şefkatli bir anlayış hakimdi. Sanki ilk kez onlar eskimiş kıyafetlerin arkasındaki gerçek kişiyi görüyordu. Dış görünüşlerin ötesinde yatan değeri kavruyordu.
Otobüs, şehrin sokaklarında yoluna devam ederken, içinde bulunan diğer yolcuların da yaşadığı dönüşüm belirginleşmeye başlamıştı. Gençlerin üzerindeki üstünlük havası yerini yeni filizlenen bir alçak gönüllülüğe bırakmış, pahalı üniformaları ve markalı spor ayakkabıları önemsiz kalmıştı. Keanu devam etti. "Gerçek zenginlik," dedi sesi artık daha yumuşak, "sahip olduklarımızda değil, başkalarına verebildiklerimizde yatar. Giydiğimiz kıyafetlerde değil, karşımıza çıkan insanlara nasıl davranabildiğimizde." Sözler gençlerin yüreklerine derinlemesine işledi. Son alaycı sözü söyleyen genç, gözleri dolu dolu, bastırılması güç duygularla mücadele ederken diğerleri de o anın ağırlığını hissetmeye başlamıştı. Bir sonraki durakta otobüsten inen dört genç, Keanu ile geçirdikleri o dönüştürücü anın ardından son bir kez ona bakmadan inerken adımları eskisi gibi ağır değildi. Omuzlarında yeni bir ağırlık vardı, uyanışın getirdiği bilgi ağırlığı. Diğer yolcular da inmeye başladı. Her biri o olağanüstü deneyimin bir parçasını yanında götürüyordu. Kimisi hafifçe gülümserken bazıları derin düşüncelere dalmıştı. Fakat hepsi o sabah yaşanan beklenmedik karşılaşmanın izlerini taşıyordu. Keanu koltuğunda oturmaya devam etti. Yeniden pencereden şehri izliyor, dışarıdaki hayatı gözlemliyordu. Kılık değişimi aynı kalmıştı. Ama artık otobüste kalan birkaç yolcu ona saygı dolu bir hayranlıkla bakıyor, bazen hayatın en büyük derslerinin en beklenmedik yerlerden gelebileceğini anlıyordu. Görüşmeden sonraki günler, dört gencin hayatında ince ama derin değişimler getirdi. Eskiden alaycılıklarıyla tanınan şapkalı genç, şimdi okul koridorlarında kimseyle paylaşamadığı bir aydınlanmanın yükünü omuzlarında taşıyarak yürüyordu. Ders aralarında grup her zamanki buluştukları o özel alanı işgal ediyor. Fakat sohbetleri artık eskisi gibi değildi. Otobüsteki olay onların ruhlarında uyumayan, onları uyanmaya zorlayan bir bilinç tohumu ekmişti. "Hiç düşündünüz mü?" diye başladı gri kapüşonlulu genç, kazak fermuarıyla dalga geçer gibi. "Kaç kere benzer şeyler yaptık ama farkına bile varmadık." Sorusuyla havada ağır bir bulut gibi asılı kalan sessizlik, arkadaşları arasında rahatsız edici bir durgunluk yarattı. Diğer üçü kendi anıları arasında huzursuzca kıpırdıyor. Kibirli anlar, aşağılayıcı kahkahalar, kötü niyetli sözler, hepsi o dönüştürücü sabahın ışığında artık farklı görünüyordu. Otobüsün içindeki adam sessiz asaletini koruyarak onların çarpık yansımalarını görmeleri için bir ayna işlevi görmüştü. Bir gün öğle arasında grup önceden fark edilmeyecek veya daha da kötüsü alay konusu olacak bir sahneye tanık oldu. Yemekhanede temizlik işçisinin yemek kutusu yanlışlıkla yere düşmesi küçük bir kargaşaya neden olmuştu. Henüz kimse tepki vermeden şapkalı genç masasından kalkıp yardım etmek üzere yanına gitti.
Arkadaşları onun yalnızca temizlikle ilgilenmekle kalmayıp, işçiye yeni bir öğle yemeği alabilmesi için para teklif etmesine şaşkınlıkla bakıyordu. İlk başta bu beklenmedik nezakete şüpheyle yaklaşan temizlik işçisi, sonunda gözleri dolu dolu bu iyiliği kabul etti. "Teşekkür ederim, evlat," dedi, sesi duygudan titriyordu. Bu hareket diğer okul öğrencileri tarafından da fark edildi. Kimileri merakla izlerken bazıları inanamaz bir tavır takınmıştı. Fakat bir şeyler kesinlikle değişiyordu. Eskiden kibirleriyle tanınan grup artık bambaşka bir ışık altında değerlendiriliyordu. Evde aileler de gençlerin davranışlarındaki farklılığı fark ediyordu. Gri kapüşonlulu genç, ailesini ailenin işinde çalışan çalışanları ziyaret etmek istediğini söyleyince herkesi şaşırtmıştı. "Her şeyi işleten insanları daha iyi tanımak istiyorum," diye açıklamıştı. Bu, herkes için büyük bir sürpriz olmuştu. Öğleden sonra özellikle düşünceli bir vakitte dört arkadaş okulun yakınındaki bir kafede bir araya geldi. Sıcak çikolatalar eşliğinde bugüne kadar paylaşmadıkları derin sohbetler ederken fark yaratmanın yollarını planlamaya başladılar. "O otobüsteki adam," diye konuştu birisi, "bizim hayal edemeyeceğimiz zorluklardan bahsetmişti. Belki de bu zorlukları daha iyi anlamanın vakti gelmiştir." Diğerleri onayladı. Bu konuşmadan içlerinde daha büyük bir şeyin filizlendiğini hissediyorlardı. Otobüste son alaycı sözü söyleyen genç, cep telefonunu çıkarıp bölgedeki sosyal projeler hakkında araştırma yapmaya başladı. Şaşkınlık içinde her zaman gözlerinin önünde olup, farkında olmadan göz ardı edilen sayısız ihtiyaç ve yardım fırsatının varlığını keşfetti. Gün ilerledikçe güneş batmaya başlarken dört arkadaş tartışmalarına devam ediyor, fikir alışverişinde bulunuyor ve aksiyon planları yapıyorlardı. O gizemli adamla yaşanan karşılaşma, içlerinde sosyal bilinç oluşturmuş, artık harekete geçmeyi gerektiren bir uyanışa dönüşmüştü. Eve dönerken hepsi şehri bambaşka gözlerle izliyordu. Sokaklardaki insanlar, eskiden onların lüks hayatlarının arka planındaki figüranlar iken, artık kendi hikayelerini taşıyan, her biri kendi mücadelelerini ve onurunu içinde barındıran kahramanlardı. Otobüs olayından 2 hafta sonra sosyal medyada beklenmedik bir haber yayıldı. Keanu Reeves o dönemde şehirde bulunmuş, gizlice sosyal projelere katılmış ve hayır kurumlarını ziyaret etmişti. Bu açıklama dört genci şok etti. Hemen o sabah yaşananların parçalarını birleştirmeye başladılar. Şapkalı genç bağlantıyı ilk kuran oldu. İnternette gezinirken aktörün günlük anlarından bir fotoğrafını buldu ve otobüsteki adamla benzerliği tartışılmazdı. Ara sınavlarında arkadaşlarına bu resmi gösterirken elindeki titreme belli oluyordu. "Bu olamaz," diye mırıldandı gri kapüşonlulu genç, gözleri tanıdık bir ifadeyle açılmıştı.
O sabah gerçekten neler yaşandığını kavramak grup üzerinde büyük bir etki yarattı. Fakat en şaşırtıcı olan, gizemli adamın kimliğinden ziyade bu keşfin gençleri nasıl etkilediğiydi. Bir ünlüyle karşılaşmış gibi övünmek veya olayı öne çıkarmak yerine bu gerçeği aralarında saklamayı tercih ettiler. Çünkü asıl değer öğrenilen dersin içinde yatıyordu. Grup ilk başta çekingen ve sessizce sosyal projelere dahil olmaya başladı. Otobüste son alaycı sözü söyleyen genç, okulun yakınındaki bir yaşlılar yurdunu keşfetti ve düzenli ziyaretlere başladı. Arkadaşları onun girişiminden ilham alarak hemen ona katıldılar. Bu ziyaretlerden birinde bastonuyla otobüste dalga geçmiş oldukları, oldukça benzer bir baston taşıyan yaşlı bir adamla karşılaştılar. Adam hayatından kesitler sundu, onur ve mücadele öykülerini anlattı. Sanki bilinçsizce Keanu'nun sözlerini yankılıyordu. Gençler haftalar önce hayal bile edemeyecekleri bir saygı ile dinlediler. Dört arkadaşın dönüşümü okulda diğer öğrenciler üzerinde de etkili olmaya başladı. Eskiden kendilerini üstün gören grup artık pozitif bir değişimin örneği olarak görülüyordu. Merak eden diğer öğrenciler de yavaş yavaş onlara yaklaşarak sosyal projelere ilgi duymaya başladılar. Bir gün sokaklarda yaşayanlar için düzenlenen mont kampanyasını organize ederken şapkalı genç Keanu Reeves hakkında bir makale buldu. Makalede aktörün anonim bağışlar yaptığı ve tanınma peşinde koşmadan sosyal projelere katıldığı anlatılıyordu. Otobüste bunu yapmadı. Bizi utandırmak için değil, bize ders vermek için yaptı diye düşündü genç. Bu hayırsever hareketin haberi okulda hızla yayıldı. Daha fazla öğrenci katılmak için ilgi göstermeye başladı. Eskiden tehdit ve zorbalıkla ünlenen grup, şimdi toplumu önemli konular etrafında harekete geçirecek bir güç haline gelmişti. Öğle sonrası, yoğun gönüllü çalışmaları sırasında dört arkadaş tıpkı o ilk planladıkları kafenin önünde gün batımını izlerken gri kapüşonlulu genç sessizliği bozdu. En inanılmazı şu ki, biz sıradan insan gibi görünmek için ünlü bir aktörün kılık değiştirmesi gerektiğini anlamış olmamız. Diğerleri onayladı. O anın derinliği onları geçmişteki davranışlarının ötesine geçmeye zorlamıştı. Eskiden basitçe alay ettikleri biri aslında sıradanların değerini görebilmeleri için kendilerini yansıtan bir ayna olmuştu. O gece evlerine dönerken her genç yalnızca o dönüştürücü anıyı değil, aynı zamanda hayatlarının sonsuza dek değiştiğine dair inancı da yanında götürdü. Otobüsteki gizemli adam, Keanu Reeves, onların hayatına görünüşün ötesinde bir dönüşüm tohumunu ekmişti.
6 ay o gri kış sabahından bu yana geçmişti. Kış yerini bahara bırakmış, o karşılaşmada ekilen değişim tohumları da çiçek açmıştı. Eskiden kibirli olan dört genç, şimdi tamamen farklı bir şeyle öne çıkıyordu. İnsanlara ilham verme ve onları harekete geçirme kapasitesi. Basit yaşlılar yurdu ziyaretleriyle başlayan proje, ondan sonraki günlerde ondan çok daha geniş kitlelere yayılan sosyal sorumluluk aksiyonlarına dönüşmüştü. Şapkalı genç, eskiden alayların lideri iken şimdi çevresindeki gönüllülerden oluşan bir grubu, bölgedeki devlet okullarında ek dersler vermek üzere koordine ediyordu. Değişimi o kadar belirgin olmuştu ki en şüpheci öğretmenler bile artık bu gerçekliğe teslim olmuştu. Özel anlam taşıyan bir öğleden sonra dört arkadaş her şeyin başladığı o otobüs durağında yeniden buluştu. Gri kapüşonlulu genç yanında yerel bir gazete getirmiş, öğrenciler tarafından gerçekleştirilen sosyal projelerin etkisini anlatan bir haberi inceliyordu. Makalede Keanu Reeves ile ilgili otobüs olayından hiç bahsedilmiyordu. Bu sır dört arkadaş arasında kalmıştı. Fakat küçük bir genç grubun bütün bir toplumu nasıl harekete geçirebildiği vurgulanıyordu. "Tekrar burada olmak garip," dedi biri geçen otobüsleri izlerken, "sanki başka bir hayattaymışız gibi." Diğerleri de başlarını sallayarak tam olarak ne demek istediğini anladıklarını gösterdi. O otobüs durağı onlar için hayatlarının bir dönüm noktası olmuş, kim olduklarıyla kim haline geldikleri arasında belirleyici bir ayrım yaratmıştı. O sabah son alaycı sözü söyleyen genç, cebinden Keanu'nun bastonuna benzer küçük bir tahta baston çıkardı. "Bunu hatırlamak için aldım," diye açıkladı arkadaşlarına. Sadece acımasız davrandığımız anı değil, görünüşlerin ötesinde görebilmeyi öğrendiğimiz anı da hatırlatması için. Konuşurken yaşlı bir adamın otobüs durağına doğru yürüdüğünü fark ettiler. Zorlukla yürüyen bu adama tereddüt etmeden koştular. Ona destek olmak ve oturacak bir yer sunmak istediler. Bu hareket eskiden asla düşünülemeyecek kadar doğal hale gelmişti. Yaşlı adam bu beklenmedik nezaketten şaşkınlıkla hayatından kesitler sunmaya başladı. Her gün karşılaştığı zorluklardan, yaşam mücadelesinden ve onurundan bahsediyordu. Gençler sadece nazik bir görgüden öte, samimi ilgi ve saygıyla sorular sorarak onu dinledi. Sanki evren, onların ne kadar değiştiğini göstermek için bu anı hazırlamıştı. Bir hafta sonra grup okulda düzenlenen bir hayır etkinliğine ev sahipliği yaptı. Salon, öğrenciler, öğretmenler ve topluluk üyeleriyle doluydu. Sahneye çıkan dört arkadaş dönüşümlerini anlattı. Keanu ile yaşadıkları olaydan bahsetmeden küçük anların hayat görüşünü nasıl tamamen değiştirebileceğini vurguladılar.
Öğrendik ki gerçek zenginlik sahip olduklarımızda değil, dedi şapkalı genç, sesi duyguyla doluydu. Karşılaştığımız her insanın değerini görebilme yeteneğinde yatar. Etkinliğin sonunda alanı düzenlerken anonim bir zarf buldular. İçinde sadece el yazısıyla yazılmış bir not vardı. Gerçek dönüşüm, deneyimlerimizin bizi daha iyi olmaya itmesine izin verdiğimizde gerçekleşir. İyiliği yaymaya devam edin. İmza yoktu. Fakat dört arkadaş hemen yazıyı tanıdı. O sabah hayatlarını değiştiren kişinin aynı el yazısıydı. Not, dört arkadaş dışında kimseyle paylaşılmadı. Onlar bu mesajın sadece basit bir teşvikten öte, hayatın en büyük derslerinin bazen kılık değiştirerek gelmesinin bir hatırlatıcısı olduğunu anladılar. İster dünya çapında ünlü bir aktörün sıradan biri gibi görünmesi, ister davranışlarımızın bizi sorgulatması olsun. O sabah otobüste yaşanan hikaye onlar arasında bir sır olarak kalmıştı. Fakat etkileri yaptıkları her projeyle çoğalıyor, her hayat dokunuldukça bir mirasa dönüşüyordu. Her dokunan insan, her değişime uğrayan hayat, o beklenmedik kış sabahında başlayan büyük bir mirasın parçasıydı. Bir miras, gerçek büyüklüğün, dış görünüşlerin ötesinde her insana hak ettiği onuru gösterebilmekte yattığını öğreten bir miras.